Evet. Geldik mi zurnanın zart dediği yere?
Fazlasıyla geldik. Hazır mısınız arkadaşlar? Gece pazarımı merak edenler için şu an gece pazarımızı açıyoruz. dört, beş.
Ananı sikeyim, hiç bıçak yok.
<laughs> Abi beş tane mor, bir tane yeşil var.
Sarılar bıçak oluyor normalde, hiç bıçak yok. Önce yeşili aç. Yeşil.
Bakalım ne çıkıyor.
Uy, köken vandal.
Köken. <laughs> Köken çıktı.
Sola geç, sola geç.
<laughs> Buna geçiyorum.
İyiymiş.
Hadi bakalım ne çıkıyor. Bu bana diğer bu bana diğer gece pazarında da çıktıydı.
A, güzel değil. Dandik ya. Bu Nebula hep veriyor dandik. Nebula Şerif.
Bakalım buna ne çıkacak.
Köken Vandal iyi indirimdeymiş bak. Eee, evet.
Ah, geç. Buna bakalım, buna ne veriyormuş?
Yok mu Ghost'umuz? Oy,
Asil. <laughs> Asıl.
iki nokta sıfır. Çok iyi.
Son. Bak sona gelelim. Sonda güzel bir operatör verecek mi acaba?
Klasik verecek. Haydi bakalım. Sen operatör dedin, ben klasik. Aç.
Ben operatör diyorum abi.
Klasik. Spectre. O da güzel.
Aa, bu kadar yani arkadaşlar. Merak ediyordunuz ve görüşmek dileğiyle.